Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda iki bin yirmi iki A Y T matematik sorularının çözümlerine devam ediyorum. yirminci soru ile yirmi üçüncü soru arasını çözeceğim. yirminci sorumuz şöyle. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için f doğrusal fonksiyonunun grafiği ile g'nin türevi olan doğrusal fonksiyonunun grafiği şekilde gösterilmiştir. Buna göre gof birin türevi kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Bakın şu g'nin türevi olan, şu da f fonksiyonunun doğrusu arkadaşlar. Şimdi, e, bakalım. Şurada bileşke fonksiyonu var. Bileşke fonksiyonunun türevi alınırken ne yapılıyordu arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Gof birin türevi. Ne yapıyorduk? G'nin türevi f bir çarpı ve f birin türevi şeklinde alıyorduk arkadaşlar. Buradan da, e, f birin değerine bir bakalım. Çünkü f fonksiyonu şurada. Bakın bir nereye gitmiş? birin görüntüsü ikide. Demek ki f bir ikiymiş arkadaşlar. Şurası. O zaman burası ne oldu? G'nin türevi iki çarpı f birin türevi şeklinde oldu. Arkadaşlar buradan ben bakın f birin görüntüsünün iki olduğunu biliyorum ya. Türevini de bulabilirim. Türevi nedir arkadaşlar? Şu doğrunun eğimi bana türevini verecektir. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? Bakın şöyle. Dikeyin yatay oranı dikey iki, yatay ne? bir. Demek ki bunun eğimi arkadaşlar iki bölü birden ikiymiş. Yani şurası ikiymiş. Ne bulduk? iki çarpı G ikinin türevini bulduk. Şimdi de arkadaşlar G ikinin türevine bakacağız. Bakın zaten şu G'nin türevi olan doğruydu. bir şurada, üç şurada, iki de şurada olsun. Bakın şöyle olur. Doğru mu? Buradan ister benzerlikten yap. Benzerlikten üçe üç ise arkadaşlar şurası da bire bir olacaktır. Demek ki bu ikiye birdir deriz. Ya da şöyle de düşünebilirsin. kırk beş kırk beş derecelik üçgende simetri vardır deriz. Bakın şurada bire ikiye gidiyorsa ikiden de bire gidecektir demektir. Tamam mı? Böyle de düşünebilirsiniz. Dediğim gibi benzerlikten de yapabilirsiniz. O zaman ben G'nin ikilisinin türevinin bir olduğunu görüyorum. Burası da iki çarpı birden iki olacaktır arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır. yirmi birinci sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve pozitif değerler alan türevlenebilir bir f fonksiyonunun grafiği şekilde gösterilmiştir. Bir g fonksiyonu her x pozitif gerçel sayısındaki değeri köşeleri sıfıra sıfır, x'e sıfır ve x'e fx noktaları olan dik üçgenin alanına eşit olacak biçimde tanımlanmaktadır.
Alan Gx diyor. Noktalar verilmiş. F üç birmiş. F üçün türevi yedi olduğuna göre G üçün türevi kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi şurada ben Gx'in alana eşit olduğunu görüyorum değil mi? Gx alanmış. Yani şu üçgenin alanıymış. Bu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Dik üçgen. Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani bir bölü iki çarpı şurası x gördüğünüz gibi. Şurası da arkadaşlar fx'miş. Öyle gösteriyor bize. Yani x çarpı fx'tir deriz. Şurada arkadaşlar g'nin türevine ihtiyacım var ya. Şurada g'nin türevini alalım. G türev x bir bölü iki. Bakın çarpımın türevini nasıl alıyordum? Birincinin türevi bir çarpı ikinci. Artı birinci aynen yazılıyor. İkincinin türevi alınıyor. Evet, çarpımın türevi de buydu arkadaşlar. Şimdi buna bir bakalım. Ee, bana G türev üçü soruyordu. Hadi yerine yazalım o zaman. G türev üç eşittir bir bölü iki parantezimi açtım. bir çarpı fx yani f üç artı üç çarpı f üçün türevi şeklinde alabiliyorum. Ben şunların değerini biliyorum. Bana verdi. F üçü bir olarak verdi. F üçün türevini de arkadaşlar yedi olarak verdi. O zaman eşittir bir bölü iki çarpı bir artı yedi kere üç yirmi birden burası yirmi iki bölü iki oldu. Yani arkadaşlar cevap on bir oldu. E şıkkıdır diyoruz. Evet, yirmi ikinci sorumuz. A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir üç x artı a doğrusu fx eşittir x küp eksi x kare artı bx artı dört fonksiyonunun grafiğine bire f bir noktasında teğettir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Fx fonksiyonu üçüncü dereceden bir fonksiyondur. Bunun grafiği nasıl olacaktır arkadaşlar? Şöyle bir e, grafik olacaktır. Fx diyelim. Sonra buna y eşittir üç x artı a doğrusu teğetmiş. Yani bir noktadan deyip geçecek. Şuradan deyip geçsin. Bu doğrumuz da y eşittir üç x artı a doğrusu olsun arkadaşlar. Peki bu teğet olarak geçtiği nokta neymiş? bire f bir noktasıymış. Tamam mı? Bunları yazdıktan sonra e, a artı b kaçtır diye bize soruyor. Fx fonksiyonunun türevi doğrunun eğimine eşit. Doğrunun eğimi. Yani doğrunun eğimi ne arkadaşlar? Şunun eğimi ne? Eğim x'in katsayısı yani arkadaşlar üçtür. Gördünüz mü? Demek ki fx fonksiyonunun türevi üçe eşitmiş. Fx'i biliyorum. Bunun türevi nedir? Hadi yazalım.
X küpün türevi üç x kare eksi x karenin türevi iki x artı x'in türevi b'dir arkadaşlar. Tamam mı? Bu neye eşitmiş? Bu üçe eşitmiş. Şimdi bunu yazdıktan sonra aslında bir noktasındaki türevi değil mi? Çünkü teğet olduğu nokta bir. Bu bir noktasındaki türevi eğimi verecektir. Yani demek ki aslında f birin türevi x yerine bir yazdığımda üçü verecektir. Anlaştık mı arkadaşlar? Buradan f birin türevi eşittir üç eksi ikiden bir artı b üç çıkacaktır. B de gördüğünüz gibi buradan iki çıkacaktır arkadaşlar. B değerini buldum. Şimdi B'yi buldum. Bana A artı B'yi soruyordu. Bir de A'yı bulmalıyım. Bunu nasıl bulurum? Ne yapmam lazım arkadaşlar? Bakın şu doğrumuz y eşittir üç x artı A doğrusu. bire f bir noktasında T ise yani bu nokta şu doğrunun üzerinde. Doğru mu? Yani bire f bir noktası şu doğrunun üzerindeyse bakın apsise ordinat. Yani y dediğim yere ben f bir dersem x gördüğüm yere de ben bir yazarsam arkadaşlar, çünkü şu nokta bu doğrunun üzerinde, A'yı bulabilirim. Peki ben f biri biliyor muyum arkadaşlar? F biri şurada yerine yazarak bulabilirim. Hadi bulalım. F bir eşittir birin küpü eksi birin karesi bir çarpı b artı dört. B'yi buldum iki olarak yerine yazayım. bir eksi bir artı b iki idi iki artı dört. Şunlar birbirini götürür. altı buldum. Gördüğünüz gibi f biri de altı buldum. O zaman yerine yazdığımda f bir yerine altı, üç ile biri çarptığımda üç artı a'dan a'nın da üç çıktığını buldum. A üç, B ise iki idi. Toplamı nedir arkadaşlar? üç artı ikiden toplamlarının beş çıktığını görüyorum. Cevap B şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, gelelim yirmi üçüncü sorumuza. E, çizimimi yapmıştım. Yerim dardı. Şimdi geniş geniş anlatacağım size. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı G ve H fonksiyonlarının türevleri olan G ve H fonksiyonlarının grafikleri şekilde gösterilmiştir. Bakın türevlerin grafikleri gösterilmiş ve fx G artı Hx'e eşitmiş. F bir, G bir ve H bir eşitliği sağlanıyormuş. Birbirine eşitmiş. Buna göre F iki, G iki ve H iki değerlerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu soruyu integralden çözebilirsiniz ama ben size çok basit, kolay bir anlatım yapacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Öncelikle şunu belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi G'nin türevi e, işareti pozitif olduğu için Bu G arkadaşlar artan bir fonksiyondur. H'nin bakın türevi negatif bölgede işareti eksi olduğu için H de azalan bir fonksiyondur. Bunu belirledikten sonra şurayı söyleyelim. Bakın fx bu ne demektir? Gx artı Hx şeklinde yazabilirim. Doğru mu? Şimdi F bir, G bir ve H bir birbirine eşit ise ben şu, e, x gördüğüm yere bir yazarsam F bir G bir artı H bir. Şimdi F bir ile G bir birbirine eşitse birbirini götürdü. Ne kaldı H bir arkadaşlar? sıfır kaldı. E bunlar birbirine eşitse demek ki bunların görüntüsü sıfırmış. Yani F birin görüntüsü sıfır, G birin sıfır, H birin de sıfırmış arkadaşlar. Şimdi aşağıya büyükçe bir, e, koordinat düzlemimi çizeyim şöyle. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Sıfıra şurası da bir olsun. Şimdi başta ne dedim? G fonksiyonu artan bir fonksiyon ve G birin görüntüsü de sıfırmış. Yani G birden G, arkadaşlar G fonksiyonu birden geçecek. Bakın görüntüsü de sıfır olacak. Bu artan bir fonksiyon. Şöyle birazcık daha açalım. ikiyi görmek kolay olsun. Tamam mı? Şöyle artan bir fonksiyon olsun arkadaşlar. Şimdi e, H bir de yine sıfırdan geçiyormuş. Yani o da birden gidiyor. Ve arkadaşlar azalan bir fonksiyon. Şöyle çizelim. Şurası bir olsun. Tamam mı? Bu da şu G, şu da H fonksiyonu oldu. Şimdi arkadaşlar F bir, G bir ve H bir e, bakın birbirine eşit ve F G artı H X'e eşitmiş. Yani şöyle desem olur mu? F iki. Şimdi bana ikiyi soruyor ya. F iki eşittir G iki artı H ikidir der miyim? Değil mi? Bana öyle söylemişti. Şimdi şuradan bir iki noktasını alayım arkadaşlar. Şöyle iki olsun. Bakın şöyle. Şöyle. Yani G ikinin görüntüsü arkadaşlar şurada bir nokta. H ikinin görüntüsü ise şurada bir nokta. Doğru mu? Şimdi F iki ise bunların toplamı, bakın birisi pozitif, diğeri ise negatif. O zaman F iki bunların toplamı olursa G ikiden küçük mü olacak? Çünkü pozitif bir sayıdan küçük bir sayı çıkartıyorum. Yani sallıyorum, şu an örnek veriyorum arkadaşlar. Diyelim ki G iki dört olsa mesela. Diyelim ki H iki de üç olsa. dörtten dört ile eksi üçü topladığımda bir olacaktır. Yani buradan gördüğümüz şudur arkadaşlar. F iki H ikiden büyüktür. Doğru mu? Ve G iki de hepsinden büyüktür arkadaşlar.
Anlattığımız gibi G iki pozitif tarafta, H iki ise negatif tarafta oluyor arkadaşlar. Böyle olunca pozitiften negatif çıktığında F iki G ikiden daha küçük olacaktır. O zaman şöyle derim. G iki büyüktür F ikiden, F iki de büyüktür H ikiden derim arkadaşlar. Sıralamam bu şekilde olur. Bunu bana veren şıkkımız da gördüğünüz gibi D şıkkıdır deriz. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak arkadaşlarınıza tavsiye ederek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.